CADILIK, TARİH, BÜYÜ VE AYİNLERİN GİZEMİ. CADILIK, insanlık tarihinin en eski ve gizemli olgularından biridir. Kimi zaman doğayla uyum içinde yaşayan şifacılar olarak görülen cadılar, kimi zaman da şeytanla işbirliği yapmakla suçlanmışlardır. Ancak CADILIK, tarih boyunca farklı anlamlar kazanmış ve büyü, ritüeller ve mistik uygulamalarla şekillenmiştir. Antik çağlarda CADILIK ve büyü ritüelleri. Antik medeniyetlerde cadılar, doğanın güçlerini anlayan, şifa veren ve kehanetlerde bulunan bilgelerdi. Sümer, Babil ve Mısır'da büyü günlük yaşamın bir parçasıydı. Antik Mısırlılar, Heka adı verilen büyü sanatını uygulayarak muskalar ve tılsımlarla korunmaya çalışırlardı. Yunan mitolojisinde Hekate ve Circe, büyücülüğün en güçlü temsilcileri olarak görülüyordu. Nekromansi, ölülerle iletişim gibi ritüeller, gece mezarlıklarda kanlı sunular eşliğinde gerçekleştirilirdi. Orta Çağ'da CADILIK ve cadı avları. Orta Çağ'da Hristiyanlık güç kazandıkça, CADILIK şeytanla işbirliği olarak görülmeye başladı. Cadılar, Sabbat denilen gizli toplantılarda şeytanla antlaşma yapmakla, kara büyü ritüelleri düzenlemekle suçlandı. Avrupa'da cadı avları, binlerce insanın işkence görmesine ve idam edilmesine neden oldu. CADILIK suçlamasıyla yargılananlar, cadı işareti olarak kabul edilen doğum lekeleri veya benler nedeniyle suçlu ilan ediliyordu. Engizisyon mahkemeleri, büyücülük yaptığı düşünülen insanları yakarak ya da boğarak idam etti. Modern çağda CADILIK ve büyünün dönüşü. Günümüzde CADILIK, doğayla uyumlu ruhani bir yol olarak yeniden yorumlanıyor. Wicca ve neopagan hareketleri, büyüyü şifa, korunma ve ruhsal gelişim için kullanıyor. Popüler büyü ritüellerinden bazıları. Dolunay ritüelleri, enerji toplamak, dilek dilemek. Koruma büyüleri, nazar boncuğu, tütsüler ve tılsımlarla negatif enerjiyi uzaklaştırma. Tarot ve kehanet, geleceğe dair ipuçları almak için kartlar ve semboller kullanma. Sonuç, CADILIK YAŞAYAN BİR FENOMEN Mİ? CADILIK, tarih boyunca farklı anlamlara büründü. Antik dönemde doğayla uyumlu bilgelikti. Orta Çağ'da korku ve zulümle anıldı. Modern çağda ise mistik bir ruhani yol olarak yeniden doğdu. Günümüzde hala 95 ülkede yapılan araştırmalara göre, insanların %43'ü büyüye ve lanetlere inanıyor. Bu da cadılığın, insanlığın inanç dünyasında hala güçlü bir yere sahip olduğunu gösteriyor.